Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çıkacak, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün yanımda Mert abi var. Bir de Mustafa abi diye birisi var. Mustafa'yı tanıyorsunuz zaten. Onu bir videoda almıştım. Şu anda videosu yayınlanıyor. Yarın da o gelir. İzlemeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Daha server'a giriyorlar onlar. Burada 64 tane köylü çağırma yumurtası var. O ne alaka? Siz mi aldınız Gamer'dan? He. Hmm. Hmm. Tamam, ben tarlayı topluyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evi bayağı iyi yapmışlar. Bu arada benim dünyam değil bu. Yani. Tamam, ben en son biraz oynamıştım arkadaşlarımla. Eve ne yaptınız siz ya? Buralar düzenlediniz mi madenleri? Niye zil evin içinde? Niye zil evin içinde? Yemek al... Biraz sömürdüm evi de. 7 tane çiğ somon aldım. Bir de pişmiş yani. Bir de bir 14 tane meşale, bir de 64 tane meşale aldım. Meşafe aldım. Evet. Videoda Mustafa abi konuşmuyor tabii ki de. Arkadaşlar. Utanıyor. He şey. Ama benim videomda da sesini kısmıştı. Biliyorum biliyorum, onu bilerek yapıyor. Evet biliyorum. Arkadaşlar inanmayın tabii ki de mikrofonu bozulmadı. Şaka yapıyor. Benim videomda da şey yapmıştı bu. Öyle yapmıştı. O yüzden yani bozuk değil. Şaka yaptı. Burayı bilmiyorum. Buraya keserim. Tabii ki de şaka yaptım. Kesmem. Baltamı attım. Baltamı attım. Nerede baltam?
Ben buradayım ya. Ben madene girdim ve tarlanız ne? Bak. 7 tane pişmiş saman, bir de 14 tane, 14 tane, bir de 64 tane meşale aldım. Oo, burada gizli tarla var. Böyle oluyor. Evet, orayı ben tuzak diye kullanıyordum. Ne yazıyor? Dikkat, kaplumbağa yumurtalarına basmayınız. Ne alaka ya? Basacağım ya. Bastım. Yok yok. He. Ayazda yürüyen bir tane ayakkabınız var mı? O denizin üzerinde yürütüyor. Her ayakkabıda oluyor. Büyü bastığında ayazda yürüyen onu direkt onu bastığında şey oluyor. Denizde yürüyebiliyoruz. Bilmiyorum. Ben telefonda ayazda yürüyen diye biliyorum. Bilmiyorum. Burada da şey. Tamam. Videodayım. Söyle bir. Duyuyorum. Tamam, bir tarlayı toplayayım. Şş. Dur. Göremiyorum. Heh, gördüm. Öldüreceğim seni. Senden niye ben vuramıyorum ya? İnternetim bir de o yüzden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.